Herkese merhaba. Bugün The Sims dörtte havalar serinliyor. Rüzgar yaprakları savuruyor ve simlerimiz gardıroplarını yeniliyor. Yepyeni sonbahar kıyafet paketiyle birlikte cozy, sıcak ve stil dolu bir sezon başlıyor. Bu pakette yumuşak kazaklar, uzun paltolar, örgü bereler, şık botlar, oversize atkılarla dolu yepyeni kombinler var. Ee, şimdi biz de bu kombinleri sizinle beraber inceleyeceğiz. Renk paleti tamamen sonbahara göre hazırlanmış. Toprak tonları var. Hardal sarısı, kiremit sarısı, ay, kiremit kırmızısı. Sıcak bejlerle mevsimin ruhunu hissedeceksiniz efendim. Ana tema ne diye soracak olursanız rahatlık ve doğallık. İsterseniz kamp alanlarında, isterseniz şehir yürüyüşlerinizde olsun. Bu kıyafetlerle her anı sıcak, samimi ve estetik olacak. Hazırsanız gelin bu sonbahar modasına birlikte göz atalım. İlk olarak üstleri inceleyeceğim. Bizim genelde custom content olarak indirdiğimiz hırkalar Sims dörtte artık paket olarak geliyor ve ben çok mutluyum. Güzel paketler var. Şu hırka ve, e, şeyi de beğendim. İlk olarak bu var. Sonra bir ceket, süeter kombini var. Tam bir sonbahar itemi. yirmi yedi tane, e, kıyafet, item var bu paketin içerisinde. Şapka, eşarp, giyilebilir bir çantalar, ayakkabılar var. Bence çok güzel. Aa, şu kol detayı, düğmeler, şu yakaların, ay, yaka diyorum, hmm, koldan çıkışlar, bilek kısmı falan çok güzel olmuş. Aşırı beğendim. Tam bir sonbahar. Aynı şekilde kahverengi de var. Arkası bu şekilde. Sonra bir gömlek kazak var. Bu benim genelde yaptığım bir kombin. Çok güzel renkleri. Bakın yani hani sadece sonbahar değil, renkli bir sim hayal ediyorsanız da onu da yapmışlar. Şöyle hardal sarıları bu şekilde rengarenk. Şimdi bir crop süeterimiz var. Süeter diyorum, kazak. Bu da çok güzel. Ekoseli yapmışlar. Aynı şekilde ekoseden de üç renk koymuşlar ve mor olana bayıldım. Yine gömlek var ama bu sefer detay olarak pantolonun içine sokulmuş duruyor. Önünde bir kalp detayı var. Çok beğendim. Sonra, e, alt olarak ben genelde custom content kullanıyorum altları. Ama bu skinny casual Pantolon da kumaş pantolon gibi çok güzel duruyor. Aynı şekilde kahverengisi, siyahı ve ekoseli, yani çizgili, bu ekoseli değil de çizgili olanı var. Kemer detaylı İspanyol paça gibi. Bunun bir adı vardı ama çok modayı bilmediğim için söyleyemeyeceğim. Bu tarz pantolonları bir pantolon diyorlardı. Ne olduğunu unuttum. Bu da çok güzel. Ben bunu çok beğendim. Yani hani kullanılabilir. Custom content indirilmeden kullanılabilen bir tarz. Etek var. Çok tercih ettiğim bir etek olmadı ama şu kahverengi ve açık kahverengi sütlü kahvenin uyumuna bayıldım. Mor olan ve beyaz olanı beğenmedim, yani açık renkleri. Koyu renkler. Bu yeşilin tonu da çok hoşuma gitti. Aynı şekilde bu tonun K, şey, e, kısa eteği de var. K ne ya? Bunu da çok beğendim. Mesela bu aşırı güzel duruyor. Elbise olarak ne varmış paketin içerisinde? Şimdi işte benim beklediğim bir bütün olarak, tek tek girmektense bir bütün olarak bize birleştirilmiş bir paket ve çanta var. Ben bunu custom content'le indiriyordum. Artık indirmeyeceğim. Çok hoşuma gitti. Şunun renklerinin güzelliğine bakar mısınız? Tam bir soğuk hava, dışarı çıkma. Bu yeşili, ee, gerçi benim Very Veggie Legacy Challenge'da kış ayı bitiyor ama sonbahar kısmında bu yeşili kullanacağım. Ekleyeceğim yani yeşil tonlu brokoliye. Çok hoşuma gitti. Şunun güzelliği, renkleri falan da inanılmaz. Ayakkabılarda ne varmış? Güzel, şu ana kadar çok beğendim. Ayakkabı olarak iki tane, üç tane bot var. Bu bot da çok hoşuma gitti mesela. Bu ekoseli mu? Olmuyor. Keşke olsaydı, biraz çok düz ayakkabılar ya. Hani şöyle renklerine bakıyorum, hepsi düz. Şurada var mı? Yok. Bu da Converse'e benziyor. Bunu çok beğenmedim. Ama bu çizmeyi çok hoşuma gitti. Yani hani paket içerisine baktığımızda güzel. Çorap var mı peki? Tight olarak bakayım bir şey gelmiş mi? Yok, tight. Ayak tırnağı diyor. Çorap olarak da zannetmiyorum. Bu geldi. Aynen. Ben tekrardan bir teyit edeyim de. Bazı paketlerin amblemlerini bilmediğim için yanılıyor olabilirim. Doğru. Bu gelmiş. Aynısı buna benzer bir tarz Adventure Awaits paketinde de vardı. Beğendim, güzel. Başka tırnak var. Bileklik olarak eldiven gelmiş olması gerekiyor. Şu. Tabii bunu tırnakla bakın böyle oluyor. Bu, bu kötü olmuş. Tırnakla hiç hoşuma gitmedi.
Ama genel olarak eldiven detayı hoş olmuş. Hani kullanmıyorum ama kahverengi falan, işte sütlü kahve, acı kahve falan. Bunlar güzel. Sonra başka ne var? Bilekliklere bir şey gelmiş mi? Gelmemiş. Bunun gelmiş mi? Abi bakayım. Gelmemiş. Şurada benim bileklik kaldı. Sonra bakalım mayo falan bikini de gelmedi zaten. Ee, şapka bakalım. Şapka olarak. Bu arada sadece kadınları inceleyeceğim. Erkekleri incelemek istemiyorum. <laughs> Şaka yaptım. Şapka olarak da şapka çok güzel. Cool duruyor. Yani günümüz modasına uygun duruyor. Burada bakın renkleri mevcut. Aynı şekilde kısa şapka var. Bunda renkleri mevcut. Aa, renkli. Çok güzel. Simimiz de güzel olmuş. Kahverengisi var. Ay ben buna bayıldım ya. Böyle bir şapka benim de var. Bir marka var. İsim vermeyeyim şimdi. Oradan almıştım. Çok güzel. Şu şapka dursun ya. Ben bu şapkayı beğendim. Şimdi başka aksesuar olarak şapkanın dışında ne var? Eşarplar vardı. Erkeklere de gelmedi galiba. Şimdi şuradan bir bakalım. Kolye, küpe. Şu eşarp geldi. Güzel. Kışlık. Ay ne kadar güzel ya. Çok hoşuma gitti. Şuna bakın, çok güzel, çok güzel. Hoşuma gitti gerçekten. Beğendim. Yani güzel yapmışlar. Şimdi erkek olarak da bir bakalım. Şuradan bir tane <laughs> çirkin bir erkek geldi. Şimdi erkekleri de aa, erkek giydirmeyi hiç sevmediğim için hazır alsam daha iyi de erkek kombinleri falan şahane. Aynısı kızda da var. Şişme ceket gelmiş. Yelek. Güzel. Yani bu şey gibi çok beğendim. Adventure Awaits'teki gibi olmuş. Çok güzel. Yine bir ceket gelmiş. Aa, damalı falan. Güzel, beğendim. Altlara da normal düz erkek pantolonları. Aynısı bu kadında da vardı. Ayakkabı olarak sadece bir tane bot var. Başka e, eldiven olarak onda da var. Şapka olarak zaten her ikimizde de var. Eşarp falan da her ikimizde var. Beğendim. Bu gelmiş. Bu da mı geldi? Yo. Bir saniye bir in, bakmam lazım. Onlar gelmedi canım. Onlar benim başka paketimden sanırım. Evet. Şöyle gelmiş ama bunu kaza giyemiyoruz. Kötü olmuş. Bunları giyebiliyoruz mesela. Boğazlı kazakları olmuyor. Bir tane şey oluyor hani takım gibi. Evet, ben genel olarak beğendim. Siz nasıl buldunuz? Aşağı yorumları yazarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki eklenti paketinde görüşmek üzere. Dikkat edin.